Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere sistre nedir bunu anlatacağım. Yine kısa bir video olacak. Böyle kısaca anlatayım istedim arkadaşlar. Bu sistre motorumuz arkadaşlar. Sistre dediğimiz olay ahşabın yüzeyinin zımparalanması, pürüzsüz düz bir hale getirilmesi manasına geliyor. Sistre yapılması işte bunu mesela bir, birinci kat zımpara, ikinci, üçüncü, yani o artık sizin sistrelediğiniz alana, duruma, ahşaba göre o değişir. Kaç kat isterseniz o kadar. Sistre olayı yani ahşabın zımparalanması ve düz bir hale getirilmesi olayıdır. Bunun için de bizim zemin döşemelerinde kullandığımız sistre motorumuz budur. Bu paletli zımpara motoru dediğimiz Lackner'in palet zımpara arkadaşlar. Bir de bunun kesme zımpara dediğimiz genelde yerli motorlarda var. Öyle olanları da var. Makineler öyle değişiyor yani. Onu söyleyeyim. Şimdi neden bunu çektik? Mesela bu masif parkelerimizi bazen çoğu yerde müşteri diyor ki bizim boyacı diyor cila yapacak diyor. Yani sisrelemeden cila üzerine cila yapacak diyor. O zaman ne oluyor? Atıyorum biz üç lira dediysek o adam bir lira demiş oluyor ama şimdi şurada arkadaş göstersin motorun girmediği yeri. Sisrelenmemiş yeri. Bakın arkadaşlar, şimdi buralar daha sisrelenmedi. Çünkü büyük sisre motoru buralara girmiyor. Şimdi yine tekrar böyle. Hatta şu balkon kapısının şurada da var. Bakın buralara sisre motoru girmedi. Şimdi buraları küçük makinayla alacağız. Yani anlatmak istediğim, şöyle tekrar yerine geçelim. Yani bu sisre olayını makine olmadan öyle elinizde küçük bir titreşimle falan bu şekle getiremezsiniz. Sadece ne olur? Cilanın yüzeyini biraz pürüzünü almış olursunuz. Başka da bir şey olmaz. Böyle bir kısa bilgilendirme yapayım dedim sizlere arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenelim, yorum yapalım, takipte kalalım. Saygılar.